Büyük günah işleyip daha sonra tevbe eden ve bu hal üzere ölen, sevabı da günahından fazla olan insan cennete doğrudan girer mi?
Dolaylı olarak girer. <laughs> Şimdi <clears throat> bir kere bir insan müşrikse onun suçunu Cenab-ı Hak affetmeyeceğini bildiriyor değil mi? <clears throat> İnna Allah la yağfiru en yuşreke bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allahü Teala kendisine ortaklık koş, ortak koşanı bağışlamaz. Onun altında kalanı tercih ettiği kurala göre bağışlar. Yani Cenab-ı Hak koyduğu kurala göre bağışlar. Şimdi ya da Allah'ın dediği şekilde davranana göre bağışlar. Peki men yeşâ ne demek oluyor? Onu da Cenab-ı Hak anlatıyor. Mesela hepinizin ezberinde bulunan Vaka şey Kari'a suresinde diyor ki Allahü Teala فَاَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Kimin tartısı hafif gelirse, tartısı hafif gelmek ne demek? Yani günahı sevabından fazlası demektir. فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ, varıp gideceği yer haviyedir. Ve mâ edrake mâ hiye, haviyenin ne olduğunu sana kim bildirdi? Narun hamiye. Sıcak ateştir. Peki bu adamın günahı sevabından fazladır diye şirk günahını işlememişse, Allah da şirk günahını işlemeyenleri affedeceğini söylüyorsa, bunun manası nedir? Cehenneme girecek bir kere. Günah. Demek ki oradan çıkabilecektir. Peki bunun ayeti var mı? Elbette ki var. on dokuzuncu sureyi açıyoruz. yetmiş sekizinci ayet. Yok. seksen, seksen altıymış. seksen altıncı ayet. Şimdi bir adamın günahı sevabından fazlaysa buna ne denir? Kendi aramızda günahkar deriz değil mi? Günahkar. Kafir de günahkar mıdır? O da günahkardır ama o, küf, o küfür günahını işlemiş. En büyük günahını işlemiştir. Yani şirki işlemiştir. Tamam mı? Şimdi Allah müşrik olmayan affetme sözü verdi mi? Kur'an-ı Kerim'de. Bakalım ne zaman affeder? Bu dünyadayken şirk günahından tevbe eden kişi kurtulur mu günahından? Bitti. O zaman demek ki tevbe etmeden ölenle ilgilidir bu. Tevbe et, şirk işlemiş de tevbe etmeden ölmüşse bu onlarla ilgilidir bu ayet. Onlar için af yok. Şimdi bakın diyor ki bu ayette وَنَسُوقُ الْمُجْرِم۪ينَ اِلَى cehenneme virda.
Günahkarları cehenneme sevk ederiz. Günahkarlar diyor, kafirler demiyor, dikkat edin. Çünkü ne dedi? Kimin günahı ağır basarsa gideceği yer cehennem dedi. Virda ne demek? Suya koşarcasına giderler. Çünkü o mahşer yerinde çok sıkıntı çekmişler ya. Zannediyorlar ki orada soğuk su var. Şimdi dünyada öyle ya. Hadi bir şey buluruz orada. Hadi biraz zor bulursun. Koş bakalım. Şimdi oraya kadar gittiler. Cehenneme girdiler bunlar değil mi? La yemlikûne şefaate. Cehenneme girenler bunlar. Şefaat hakkına malik olamayacaklardır. Şefaat demek biriyle beraber olabilmek demek. Cehennemde herkes tek başına kalıyor. Bir yanına gideceği kimse yok. Yani herkes birbirinden kaçıyor. Yani cennetteki yakınıyla beraber olabilme meselesidir. O şefaat hakkına sahip olamayacaktır. Kim? İlla men ittehade inde'r-Rahmani ahda. Rahman'ın katında taahhüt almış olan başka. Allah kime söz verdi bu dünyada? Cehennem şey e, e, affetme sözü kime verdi? Heh. O zaman şirke düşmemiş, günahı fazla. Oraya gider, günahını çeker. Ne olur? Şeyde sevabı günahından fazla. Hepsinin için şeye çekmesine gerek yok. Denge lehine döndüğü an o zaman Cenab-ı Hak onun oradan çıkıp cennetteki bir yakının yanına yerleşmesine müsaade eder. O şekilde demek ki çıkıyormuş. Evet. Zaten şeyse sevabı günahından fazlaysa bu, bu dost doğru cennete gidecektir. Hiç şey yok.